E, Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi olarak e, çeşitli sebeplerden ötürü evde yemek yapamayacak vatandaşlarımızı tespit edip onlara her gün saat on bir ile on beş arasında ücretsiz sıcak yemek dağıtıyoruz. E, vatandaşlarımız bize yüz seksen beş üzerinden veya e, danışma birimlerimizden bize ulaşıp başvuru yapabilirler. Hafta içi her gün sıcak yemeğimiz geliyor doyurucu porsiyonlarda ve bugün de e, dört milyon yemeğin vermenin gururu ve mutluluğu içerisindeyiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi olarak ihtiyaç sahibi vatandaşların gıda, yemek ve diğer sosyal yardımlarını ulaştırmaya devam edeceğiz.
İbrahime teyze, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımızın selamıyla yemeğini getirdik.
Vallahi her şeyden memnunuz. Yemekler güzel. Yiyoruz, Allah razı olsun. Yapamayayım edemeyeyim, bir oğlum var. O da mağdur. Güzel. Allah verenlerin hayrını kabul etsin. Emeği geçenlere teşekkür ederim kızım. Benim yaptığım yemeklerden hiç farkı yok. Daha da güzel. Ben et koyamıyorum, onlar her gün et koyuyor. Daha ne isteriz?
Teyze, Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Başkanımızın selamını getirdim. Yemeğini de getirdim. Afiyet olsun.
Allah razı olsun kızım. Allah işiniz gücünüz rast gelsin. Ne edelim?
Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanımızın selamıyla getirdik. Afiyet olsun.
Çok güzel, Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. Lezzeti de iyi, tadı da iyi. Teşekkür ederim.
Memnunuk. Belediyenin hizmetinden çok, çok memnunum. on ikide geliyor. Memnunuk yani, Allah razı olsun. Hanımın, hanımın yemekleri iyi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Başkanımızın selamını getirdik Ahmet abi sana bugün.